Pazara geldik.
Kablocu Ömer herhalde. Bu parça nasıl tatlı?
Ağaca doğru yani içe doğru arkası geniş ya. Malını bulamıyor. Bir de orada şey var ya.
Yok olarak alsana abi oradan bak ya.
Herkes alsın, herkes sevinsin diye yirmi yaptık abi, oldu, ara koş.
Gördün mü bu pantiflerden? Alan mı? yirmi lira. İstiyorsan alalım. Hı? Biber üç lira. Kızartırsın. Brokoli de aynı. Ucuz.
Altı altı lira buyurun efendim.
He?
Artık. Dün toplandı, köklendi ağacı.
Vallahi billahi.
Eylül'de dikeceğiz tekrar yenisini, yeni sene. Yani artık sonbaharda.
Kilosu ne kadar?
iki kilosu on beş, bir kilosu sekiz.
Tamam. iki kilo alayım o zaman.
Son bugün. Koyayım mı ben de?
Hı? Ama ince uzunlarından koy.
Turşuya koyacağım.
Tamam.
İnce uzunlarından şöyle koy da. Öyle şişmanlarını koyma.
Çıkara çıkara.
İçi boş oluyor. Şişmanlarını koydun mu?
Bunlar bu mevsimde hiçbir şey olmaz.
Yo yo. Ben biliyorum. Aldım attım çöpe. Nasıl satışlar nasıl? Korutuyor mu emeğinizi?
Koruyor abla şükür. Üçe tamamlıyorum.
Çok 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 olur ya. Ne kadar gelir bu?
Artı iki lira.
Nerede üç kilo onlar öyle mi?
Şu üç kilo on da onlar beş.
He?
Burası üç kilo on.
Bura?
Orası beş.
Oradan nasıl alacağız? Tamam güzelinden ver ha.
O da değil.
Değil mi? Güzelinden koy işte, ne ora değil bura değil. Şöyle parlak olanlardan ver.
Gelir zaten.
Ne yaptı?
Burası üç kilo on, burası beş.
Tart bakalım. İki kilo gelecek mi canım benim?
Portakal ne kadar? Beş. Bunun ikisini karışık yapabilirim o zaman. Yapabilirsin.
Sen onu iki kilo yap güzelim.
Aha, iki.
Şuradan alıver canım. Şu yirmi lirayı çekiver. Heh. Portakal ne kadar?
Beş. Nar portakal beş.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, pazarımızı yaptık. Evimize geldik. Şimdi çok güzel bir sağlıklı kek yapacağım. Ne yapacağım şimdi? Pekmezle şekersiz bir kek yapacağım. Bunun için iki tane yumurtam var, onu kırıyorum. Sıvılarımı koyuyorum. Böyle bir bardak sütümü koyuyorum. Oda sıcaklığında böyle beklettim sütümü, yumurtamı, yağımı koyuyorum. İşte geldik püf noktasına. En can alıcı yeri pekmez. Pekmezi koyduğumuz zaman bu dut pekmezi arkadaşlar. Benim memleketten gelen, her zaman yaparım. Evet. Dut pekmezimizi koyduk. Şeker kullanmıyorum. Çünkü pekmezin kendi doğal tadı var. Şekeri var. Zaten en güzel sağlıklı yerini de oradan alıyor. Evet arkadaşlar, şimdi aşağı yukarı bir dört bardak un eleyeceğim buraya. Kontrollü bir şekilde unumuzu eliyoruz. Evet, iyice karıştırıyorum. Fırınımı açtım, yüz seksen beş dereceye altı üstü ayarladım arkadaşlar. Çok güzel, nefis, lezzetli bir kek oluyor. Vazgeçemeyeceksiniz. Kış günlerinin en lezzetlisi oluyor. Evet, kontrollü şekilde unumu koyuyorum.
Şimdi burada şöyle vanilyamı koyuyorum. Kabartma tozunu iki tane koyuyorum. Çünkü pekmezin aroması yapışkan olduğu için dibine çökmesin diye, onu çökertmesin diye. İki tane şöyle kabartma tozu koyuyorum. Evet. Evet, şöyle bir karıştırıyoruz. Artık çırpmıyorum. Gördüğünüz gibi işte arkadaşlar, şimdi cevizimi koyacağım. Hemen şurada pratik hemen el blenderimi alıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Şurada bardağımda pekmezim kaldı arkadaşlar. Kıyamıyorum ben. Pekmezimi damlatacağım. Kıyamıyorum.
Evet. Şöyle bir kelepçeli kalıbım var. Kalıbıma döküyorum. Evet, şöyle bir hafif vuruyorum. Şimdi fırınıma koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi fırınımın içine koydum. Gördüğünüz gibi. Şimdi kapatıyorum. yüz seksen derecede olana kadar bekleyeceğiz. Evet canım, kekimiz pişiyor. Evet arkadaşlar, pazardan aldığım evet yoğurdum gördüğünüz gibi taş gibi yoğurt oldu. Şimdi kaymağını alacağım. Bakalım ne kadar kaymak çıkacak. Evet, güzel bir kaymak. Bayağı yağlıymış. Evet, şimdi yoğurdumuzu dolaba alıyorum. Evet, şimdi bakalım kekimizi. Bir açalım kekimizi.
Bayağı kabarmış, güzel olmuş. Evet, gerçekten kekimiz kabarmış, mis gibi kokuyor. Evet arkadaşlar, demiş ki pazara geldik. Evet, pazardan aldıklarım mandalin, limon. Evet arkadaşlar, ben böyle kornişon turşu buldum, aldım. Sordum. Yazdan kalmış, kıyamamışlar. Çiçeği varmış, üzerinde kapatmışlar. Böyle olmuş, ıspanak aldım. Lahana aldım. Saracağım tabii ki. Kurularım var, onlarla beraber karışık. Böyle turpları aldım. Turpları ne yapacağım biliyor musunuz? Yarın dekor yapacağız. Bunlardan gül yapacağız. Güzelce lale yapacağız arkadaşlar. Yarın bir dekor çalışması yapacağız. Siz de isterseniz alın, hep beraber yapalım yarın. Evet, dur göstereceğim arkadaşlar. Şurada. Evet. Burada da kurum var böyle benim. Evet, bunları da çıkardım. Yazdan kuruttuklarımız. Şimdi yiyoruz. Ben zaten fazla biber ve domates almayı sevmiyorum kışın. Evet. Şimdi bir fırına tekrar bakalım. Evet canlarım. Ihlamurumu da koydum şimdi. Kaynattım. İşte kekim bayağı güzel, çok güzel de kabardı. Evet. Biraz daha tabii ki bir on dakikası daha var. Evet, şimdi ıhlamurumu kapatıyorum. Onu bekleyene kadar bir bardak ıhlamur içeceğim. Çok da sıcakmış. Sapı da hemen ısınmış bunun. Evet canım. Evet, ıhlamurumun içinde arkadaşlar sadece bir şey var. Kuşburnu var. Tarçın var. Ihlamur. İki tane böyle tane karabiber attım. İki tane de güzelce karanfil attım. Başka da hiçbir şey yok. Evet canım, bir mola verip tabii ki şöyle güzelce bir çayımızı içelim. İsterseniz kahvenizi de yapın, hep beraber içelim. Ama ben tarçınımı içeceğim. Tarçınımı böyle güzelce mis gibi ıhlamurum hem sağlık açısından hem de çok güzel bağışıklığı güçlendiren. Evet canlarım, hadi bir daha bir bakalım. Oh oh oh, mis gibi. Artık bir beş dakika sonra kapatacağım. Orada kendi demlenecek. Evet arkadaşlar.
Oh, mis gibi kokuyor tarçın, karanfil, karabiber, mis gibi. Ben tarçınla ve ıhlamurla fazla bitki çaylarını karıştırmak istemiyorum. Bir de benim tekrar bir bitki çayım vardır. Onu kendim de yapıyorum. Biraz yine ona da karanfil atıyorum. Böğürtlenim vardır, ahududum vardır. Onları bir koyuyorum güzelce. Kar-, kekik atıyorum içine. Onları da öyle bir güzel kaynatıyorum. Daha çok güzel oluyor. Bir de kuşburnu da ayrı bir yapıyorum. Kuşburnunun içine de mersin atıyorum. Mersini atın kuşburnunun içine, beraber kaynatın. Birazcık ona da tarçın yine atın. Az bir şey ona nane yapraklarından koyun. Çok güzel oluyor. Şimdi şöyle de yapabilirsiniz. Şimdi biliyorsunuz mandalina ve limon ağaçlarında bir sürü çiçekler var. Onları da öyle alın. Güzelce lavantayla beraber kaynatın. Ben sırasıyla hepsini kaynatıp içiyorum. Hoşuma da gidiyor. Arkadaşlar evet, kekimiz oldu. Şimdi ben kekimizi çıkartacağım. Evet. Evet canlarım, kekimiz oldu burada. Mis gibi ama sıcak olduğu için şimdi kesip gösteremeyeceğim size. Devamını inşallah ben yarınki çekimlerde göreceksiniz. Evet. Hiç şeker yoktur. Sadece pekmez. Evet, nereden biliyoruz piştiğini? Çünkü şöyle bir kürdanımız var. Bak bunu böylece bak. Hiçbir tane yok. Tertemiz çıktı. Ondan biliyoruz. Şimdi sıcak sıcak kesemiyorum, kusura bakmayın. Yarın devamını görürsünüz arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, evde kalın. Allah'a emanet olun. Beni izlemeye devam edin.